Yaradan Allah'ın adı yok. İlk e, inen ayettir. Şimdi. İkra bismi İkra bismi safsatasını esas tutmuş olan Araplar, Urga dünyada, bilhassa Türk zengin uyga bölgelerinde bu ilkel ve cahiliyet devrinin simgesi olan ilkeye dayanarak yapmadıkları tahrifat kalmamıştır. Niçin yazıyor bunları? Tarih Kurban'a yazıyor. Yazacağınız İslam tarihinin de bu doğrultuda toplayabileceğiniz belgelere dayanarak açıklaması önemli diyor. Bunu yazın diyor. İnanmayan bir adam konumu Bana göre öyle günah bir Hocam bir de, de radiyallahu anh <laughs> deyin İyi <bitirmiş. gülüyor> yani. <gülüyor> Oradan bu inansız olduğu anlamı çıkmaz diyorum yani. Ya, ya kardeşim Atatürk beyni sulanmış hafızların dini diyor. Yani bunu niye saklıyoruz ya o? Bu, yani ne olur kıvırmayalım artık. Yani seneler de Türkiye'de bu yapılıyor. Bunu açık açık söylemek lazım. Hiç kıvırmayalım. <laughs> Tarif notu yapmayın. Evet. Bir sene evet. yapmayalım. O metinler ben... Evet. dine reddiyedir. Bu Atatürk düşmanlığıymış. Kendi yazını okumak ama Atatürk düşmanlığı mı? Ya böyle bakmayın bir şey yahu. Kraldan fazla kralcı olmayın. Açık açık yazmıştır. Nasıl okursun sen bunu <laughs>